Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Among Us nasıl bir oyun derseniz vampir köylü gibidir. Böyle köylüler var, şey var, o imposterlar var, onları öldürmeye çalışıyor. Köylüler de kendilerini savunmaya çalışıyor. Bir de ya yine mi? İşte crewmate olduğunuzda kötü yanı sizi öldürebiliyorlar. Şurada da emergency cooldown var. Her şey buna bastığınızda mesela imposter'ı gördüyseniz onu şey yapabiliyorsunuz. Biri sabotaj verdi. 54 81 6 deyip yaptım bunu da diğerleri kaldı neyse. Ben şunu yapayım. Görev yapıyorum. Bir creative. Ben bunu yapmayacağım. Çok uzun sürüyor. Imposter umarım beni öldürmez. Çünkü hiç ölesim yok. Keşke yapsaydım ya. Imposter'ın güzel bir yanı var. Mesela biz böyle yürüyerek gidiyoruz ya, onlar vent atabiliyor. Vent'in ne olduğunu göstereceğim şimdi. Ya 2 saniye kalmıştı. Ne? Oksijende mi? Ben oradaydım zaten. Buraya yakın bir yerdeydim. Neyse. Kimse ölmedi. Şöyle skip yaptık. Şurada bir tane görevimiz var. Görevler ya. Bu imposter da her 2 saniye sabotaj niye veriyor? Arkadaşım niye veriyorsun ya? Şuradaki kişiler niye yapmıyor? Yapın yani. Görevler bittikten sonra kim imposter bakalım. Bir de arkadaşlar bunun devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Devamı için. Benim navigation kalmış. Şöyle. Kim öldü? Beyaz. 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 Neredeydi? Upper Engine'da. Ne? Yellow'muş diyor. Niye dedi ki şimdi? Yani yellow hasta olabilir. Çünkü genelde doğru söylüyorlar adamlar ya.
Şöyle şunu yapak. Sonra arkadaşlar şeyi arayalım ya. Arkadaşlar bunun devamını çekersem ya da birazdan krem bunu bitirdikten sonra bakarım oynarım. Imposter olduğum zamanı sizlere gösteririm. Upload var ama burada. Ha, anlamadım ki. Upload dedi işte. Burada var olmalı. Ya bu neden açılmıyor? Açılsana arkadaşım. Bozuk. Neyse biz imposter var. Purple'dan gitti. Yeşil kafeteryada. Burada biri. Aa işte bakın. Vert bu. Buradan bir giriyorlar. Şu aşağıdaki elektrikten falan çıkıyor. Acaba mavi imposter mı? Mavi galiba imposter. Reaktörde. Mavi reaktörde çıkmadı ama. Ben de ben maviye veriyorum. Geri gidiyor. Ben griye verseydim vazgeçecektim. Neyse şu bakalım tamir olmuş. Bunun tamir olması lazım ya. Teta. Başka bir şey mi var yani? Dur bir dakika. Admin burası değil mi? Bizde harita niye yok ya? Hayır beni öldürme. Ha öldürme. Ha işte şuradan çıkıyor elektrik şeyinden. Hadi be. Öldürmeyin beni please. Oksijen. Bir şey diyeyim mi? Ben maviden çok şüpheliyim. Onunla gezeceğim. Nerede o? Şöyle basayım. Şimdi diyeceğim ki Blue killed me. Beni öldürdü diyeceğim. Bakalım ne diyecekler. Anlamadım ki. Aa. Kim gitti? Ha, skip verdiler. Dur, mavi nerede? Ha. Mavi. Orada görev yok ki, ne yapıyorsun yani? Kimi kandırmaya çalışıyorsun? Arkadaşım. Bir de beni geliyor öldürüyor.
Mavi. Benim karşımda birini öldürebilir misin? Önümde birini böyle sırt üstü bıçakla. Hadi. Bakıyorum. Ya şu vente gelir. Olur yani. Ya. Emergency'ye mi basacağım? Ha durdu. Dur bir dakika. Oraya reaktör verdi. Çünkü böyle durdu sonra gitti. Kesin o reaktör verdi. Öldüremeyeceksin arkadaşım. Anlıyorsun. Birini öldürürsen ben buradayım. Öldür. Hadi öldür. Hadi sarıyı öldür. Sarıyı öldür. Hadi be. Sarıyı öldürsene. Öldürmüyor. Korkar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kimse ölmediğine göre mavi sensin değil mi? Mavi sen. Imposter mavi arkadaşlar. Ben olduğum için kimseyi öldürmüyor. Bakın şimdi bir an bıraksam peşini çekiyordu bak. Sarıyı öldürecek. Neredesin mavi? Mavi neredesin? Mavi neredesin? Bakın maviyi bırak. 2 saniye son. Mavi belli. Mavi. Blue. Killed. Killed. Green. Tamam. Hey, niye bana veriyorsunuz ya? Ben ne yaptım arkadaşım ya? Sevmedim bu işi ya. Biz belli ki öleceğiz. Ben burada gezineyim. Ha yok. Dur bir dakika. O kadar mavi dedik de. Bu şeyden galiba çıktı, anlamıyor musun? Sanki şeyden çıktı. Adı neydi? Vent'ten çıktı ya. Neyse şuraya aktörü tamam da yaparız. Birlikte dolaşırsak bir şey olmaz. O sarı. Hello. Ne yapıyorsun orada? Burada görev mi var? Mavi. Öldürme beni. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Şu maviye oy verin işte, anlamıyor musunuz? Mavi. Bir oy verin işte şuna. Hadi. Ya. Kimse oy vermedi. Ben verdim. Öldü mavi.
Siz demiştim arkadaşlar ya. Mavi işte. Neyse. Ben biraz oynayayım bakalım ne zaman impostor olacağım. O zaman gelirim. Arkadaşlar impostor oldum işte. Şöyle. Çok fazla oynadım ama sonunda impostorum. Şimdi mavi. Aslında şimdi oynayışımda yine ben claimit olamadım ama neyse. Keşke olabilir. Aa, dur. Şunu öldüreyim mi? Dur bir dakika, elektrikte biri varsa hatta size vent atmayı göstereyim. Bir de sabotaj. Bu böyle verebiliyorsunuz. Bakın. Imposterlarda burası kırmızı. Şurada vent diye bir şey çıkıyor. Bastığınızda böyle. Öldürüp kaçın. Kimse sizi görmedi bile. Tabi ay. Bir de karanlık olsa bile ventin açılış, mesela burada ventler gözüküyor ya. Biri çıkarsa oradan gözükülüyor. Umarım görmemişlerdir. Şuraya şey vereyim de kimse oraya sola gitmesin. Çözün şurayı. Gitmeyin oraya. Oo, mis gibi ceset. Oo. Ah, bir kez daha birini öldüreyim. Gel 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 gel. Bir gelsin ya. Sıkıldım arkadaşım. Birini öldürmek istiyor. Benim adım. Hadi hadi. Git elektriğe. Git git. Ya. Nerede seni öldüreceğim? Burada da bir tane vent varmış. Bir şey diyeyim mi? Ben herkesi öldüreceğim. Ne? Lime mi gördü? Kıyam gidiyordu mu? Power Ranger'dı. <laughs> Kimse elektrikte öldürdüğümü görmedi. Çok iyi. Kim benden şüpheleniyordu? Turuncu mu? Turuncu, ben sana ne yaptım? Dur bir dakika, turuncu yok ki. Ay. Tamam. Gibi. Hayır, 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 gördü galiba. Hayır. Hayır, kaçıyor benden. Kaçmayın arkadaşım. Kaçma benden. Önüne çıkacağım. Ya sen niye geliyorsun? Yanlışlıkla birini öldürdüm. Ya yanlışlıkla başka adamı öldürdüm ya. Şeye basacağım.
Kimse görmüyor mu? Kör. Herhalde herkes. Kör müsünüz arkadaşım? Ben şunu basmayacağım, bekle. 10 saniye kaldı. 10 saniye kaldı. Biri buraya gelsin. Ha işte gel. Ya gelme sen gelme. Şuradan. Hey, görevler bitmek üzere. Hayır. Hayır bitmesin. Please. Please hemen görevleri bitmemesi için sabotaj. Evet. Ya niye birini görüyorsunuz? Diyor ki %100. Ya ben niye ben bu kadar şanssızım arkadaşlar? Ya ben niye imposter oldum o kadar ya? Ben ne yaptım sizlere? Kim onu söylemişti, bekle. Ha, sen. Arkadaşım niye söylüyorsun ya? Niye gördüğünüz bile %100 diyor arkadaşlar ya. Sinir oldum bu işe. Yani skinimi değiştireceğim ya. Ama en güzeli bu. Ya da şu. Şöyle kalsın işte. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.